Bugün on Mayıs iki bin yirmi beş yılındayız ve şu anda Trabzon Güney Çevre Yolu'nun Adacık yolunu kesen T iki ve T üç tünelinin çıkış ve giriş noktalarında hemen viyadük inşaatının olduğu kesimdeyiz. Bugün Trabzon'da birçok etkinliğimiz oldu. Etkinlikler çerçevesinde bu bölümde de Güney Çevre Yolu'nu şantiyesini ziyaret edip arkadaşlarımızdan gerekli bilgileri aldık, alıyoruz. Bizim Güney Çevre Yolumuz, öncelikle ben şunu ifade etmek isterim. Biz hesap kitap yaparız. Ne zaman neye ihtiyaç olduğunu doğru hesaplamaya çalışırız. Ondan sonra da uygun zamanlamayla buna başlarız. Trabzon şehir geçişinde özellikle Akçaabat'tan bağlayıp Yomra'ya başlayıp Yomra'ya kadar, Yomra'ya çıkıncaya kadar giden bölümde günlük trafiğin altmış bin, yetmiş bin hatta seksen binlere dayandığı kesimler var. Bu da ne demektir? Artık burada mutlaka yeni bir kapasite, mevcut yolu genişletemeyeceğimize göre bir çevre yolu yapmamız gerekiyordu. Tabii çok eskiden beri tartışılan e, çevre yolu e, projeleri vardı ve e, onaylanmış projeler vardı. Ancak yirmi yıl önce, on beş yıl öncenin yapılmış olan projeler artık şehrin imarıyla çelişir ve örtüşmez bir hale gelmiştir. Onun için biz de e, buranın çevre yolunun nasıl olması gerektiği noktasında yine e, önceki dönem Adil Bey, Adil Bakanımızla beraber, benim de Karayolları Genel Müdürü olduğum dönemde ve şehrimizdeki Büyükşehir Belediye'mizle, diğer belediyelerimizle, valiliğimizle, koordinasyonumuzla, yine milletvekillerimizle yaptığımız istişareler sonucunda bu güzergahın projesinin sil baştan yapılması gerektiği noktasında hemfikir kaldık ve onun güzergahı konusunda gerekli istişarelerde bulunduk ve e, bugün geldiğimiz noktada elli dört virgül üç kilometre Mersin'den başlayıp e, Trabzon'u komple güneyden kuşaklayarak geçen yol aşağı yukarı Araklı'nın girişinde. Yani önce bu Yomra'ya kadardı, sonra Arsin'e, en son Araklı girişine kadar yapmamızın doğru olduğu kanaatine vardık. Ve birinci bölümün yapım çalışmalarına da bir Mayıs iki bin yirmi üçte başlamıştık. Ve e, o günden bugüne e, bu on altı kilometre, yaklaşık on altı buçuk kilometrelik birinci kesimde yapım çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ne var bu on altı buçuk kilometrelik kesimde? Yaklaşık bir on dört kilometreye yakın yedi tüp tünel var. Bunda e, yanlış hatırlamıyorsam sekiz aynada komple e, çalışmalarımız devam ediyor. Yine yedi tane viyadük var yaklaşık sekiz yüz elli metre civarında. Burada da yapım çalışmalarına devam ediyoruz. Yani Mersin'den başlıyor. Hemen biz Adacık yol ayrımındayız. Sonra devam ediyoruz. Biz Düzköy kavşağına, e, Düzköy yoluyla kesiştiği yerde bir kavşak yapıyoruz. Oradan devam ediyoruz. Hemen Sera Gölü'nün oradan mevcut Akyazı tünellerine bağlanacak şekilde birinci etapı bitirmiş olacağız. Diğer etapta bahsettiğim gibi Araklı'ya giden etap. Orada da güzergah konusunda Büyükşehir Belediye'miz ve yine biraz önce saydığımız şehrin yöneticileriyle, siyasetçileriyle mütabık kaldığımız şekilde proje çalışmalarını yürütüyoruz. İlk etapta burayı bitireceğiz ama burası bitmeden de diğer etaplara, ikinci etaba da başlayalım diye düşünüyoruz. Bitirdiğimizde inşallah hem transit trafiği rahatlatmış olacağız, hem yerel trafiğin çok daha uygun bir şekilde kısa zamanda seyahatini sağlamış olacağız. Hem zamandan hem akaryakıttan ciddi şekilde bir tasarruf etmiş olacağız. Dolayısıyla şunu söylemek isterim. Yani bu yolda temel atıldı, seçim yatırımıdır. Dolayısıyla bu unutuldu diye bizi eleştirenlere şu kareyi ben özellikle ithaf etmek istiyorum. Bu aşamaya gelinceye kadar emeğe geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Burada çalışan Karayolları Genel Müdürlüğümüzün çalışanlarına, müteahhit firmamıza teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah bu projeyi bir an önce bitirerek e, şehrimize, ülkemize, bölgemize kazandırmayı bizlere nasip etsin. Katılımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.